Biz bugün Zonguldak'ta Dernekler Federasyonu olarak İlhan Beyleri, İrfan Beyleri ziyarete geldik. Yaklaşık üç buçuk ay önce İstanbul'da bulunan yirmi üç Zonguldaklı Hemşeri Derneği'ni bir çatı altında buluşturalım gayesiyle yola çıktık ve on beş derneğimizi bir federasyon çatısı altında birleştirdik. Ondan sonra da bir tarafta kurumsallaşma çalışmaları, diğer tarafta tanıtma çalışmalarına başladık. Şimdi de daha çok Zonguldaklı hemşerilerimizi yakinen tanıyalım, bir araya getirelim, bu vesileyle onlara ulaşalım diye iki Kasım'da bir Zonguldaklılar Hasret Gecesi düzenledik. İstanbul Bağcılar Olimpik Spor Kompleksinde yaklaşık on bin hemşerimizi orada inşallah buluşturacağız ve Zonguldak kültürünü, Zonguldak havasını, Zonguldak zenginliklerini onlara teneffüs ettireceğiz. Tabii bu vesileyle şu ana kadar ulaşamadığımız, gerek İstanbul'da, gerek İstanbul dışında, e, yurt içinde ve yurt dışında çeşitli yerlerde e, yaşayan ve irtibat kuramadığımız seçkin hemşerilerimize de ulaşma imkanı buluyoruz bu vesileyle. Şu ana kadar bin civarında protokola davet edebileceğimiz Zonguldak'tan yetişmiş seçkin hemşerimize, e, hemşerimizi tespit ettik. İnşallah bu iki Kasım'daki organizasyona kadar on-, onlara da ulaşacağız. Ya birebir davetiyelerini elden teslim edeceğiz, davet edeceğiz veyahut da ulaşamadıklarımıza yine çeşitli, e, vasıtalarla ulaşmaya gayret edeceğiz. Bu gecede Zonguldaklılar adına önem arz eden, e, ve daha önce belki hiç duymadığımız zenginliklerimizi görme fırsatı bulacağız. E, hem mahalli sanatçılarımız, folklorumuzun yanında Zonguldak'ta kültürel anlamda, tarihi anlamda, turistik anlamda ne tür zenginlikler varsa, e, yöresel ne zenginliklerimiz varsa hepsini ya Barkavizyon kanalıyla, sunumlar kanalıyla veyahut da birebir canlı olarak orada göstermeye gayret edeceğiz. Hemşerilerimizle paylaşmaya gayret edeceğiz. Şu ana kadar hem siyasilerimizden, bürokratlarımızdan, iş adamlarımızdan, sivil toplum kuruluşlarımızdan, akademisyenlerimizden e, önemli hemşerilerimize ulaştık ve onları davet ettik. E, çok zengin bir portföy orada oluşacak inşallah. Bir kaynaşma, güzel bir kaynaşma olacak. Ve bu vesileyle de biz e, federasyonumuzun kuruluş amacını, Orada hemşerilerimize duyurmuş da olacağız. Aynı zamanda e, hem siyasilerimizin hem önemli bürokratlarımızın, iş adamlarımızın dikkatlerini Zonguldak üzerinde yoğunlaştırmalarının gayreti içerisinde olacağız. Zonguldak'ımız bildiğiniz gibi son yıllarda, son yirmi yıldır göç vermeye başladı. Önemli miktarda göç vermeye başladı. Daha önce bir sanayi şehri olarak kurulan Zonguldak göç alırken işte doksanlı yıllardan itibaren göç vermeye başladı. Ve hemşerilerimiz hem yurdumuzun dört bir köşesinde, başta İstanbul, Bursa, İzmir, Antalya olmak üzere göç vermeye başladılar. Bir taraftan da yurt dışına göç verdiler. Şu anda işte altı yüz on beş bin civarında Zonguldak'ın nüfusu ve bir o kadar da gurbette hemşerimiz var. Dolayısıyla aslında büyük şehir olmayı çoktan hak etmiş bir vilayet ve bünyesinden iki tane de artı vilayet çıkarmış bir vilayet. E, büyük şehir olamamış maalesef ve her geçen günde e, önemi giderek kayboluyor, zenginliklerini kaybediyor. Dolayısıyla bizim e, siyasilerimizin, büyüklerimizin dikkatlerini Zonguldak üzerine çekmemiz gerekiyor. Bu noktada federasyon olarak e, üzerimize düşen yapabileceklerimizi karınca kararınca yapabilirsek bir vatandaş olarak, bir Zonguldaklı olarak sosyal sorumluluğumuzu da yerine getiririz diye düşünüyoruz. Bize zaman ayırdığınız için de teşekkür ediyoruz.
Kısa adı ZONFDEF olan Zonguldak Dernekleri Federasyonu Sayın Genel Başkanımız Ali Rıza Kiremitçi, Federasyon Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Ahmet Tosun ve Orhan Beyler sağ olsunlar, eksik olmasınlar, ziyaretimize geldiler. Bir nezaket ziyareti. Kendilerinden aldığımız bilgiye göre yeni üç buçuk dört aylık bir teşekkül Zonguldak Dernekleri Federasyonu. İnşallah hayırlara vesile olur. Sizlerin de bildiğiniz gibi Zonguldak'ı temsilen Zonguldak dışında irili ufaklı e, derneklerimiz var. O dernekleri bir çatı altında birleştirme noktasında çok güzel bir hareket olduğuna inanıyorum. E, tabii bu tür e, organizasyonun, bu tür olguların da Zonguldak'ımızı eski günlerine tekrar kavuşturma adına, sesimizi tekrar gür bir şekilde çıkma adına e, faydalı olacağı kanaatindeyim. Bu vesileyle tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu ziyaretten dolayı olan memnunumuzu grubum adına dile getiriyorum. E, ve grubumuz adına e, bu organizasyonun içerisinde yapabileceğimiz bir şey varsa da elimizden gelen gayreti maddi manevi yapacağımızı kendilerine de söyledik. Bu vesileyle tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz.